Demek ki kapıyı da bu anahtarla açmış.
Nasıl abi, nasıl içeri girdi? Hepsi şuradaydı. Şu bölümde almışlar. Bu şekilde. Şura gördüğünüz gibi dolapları incelemişler. Şeyleri açmışlar. Bazı kaşeler var, çıkarmışlar ama götürmemişler. Öyle o halde bırakmışlar. Perdeleri çekmişler.
Bir erken gelsin, sonra bir beraber gidersin.
Buradan şu anda bir şey görünmüyor ama karıştırmışlar çekmeceleri, şeyi.
Tamam. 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 Hı?
sekiz sıralarında köye gittik ailece ve e, on sıralarında, on buçuk sıralarında dönüp geldik. Kapılar komple açık ve e, bilgisayar, iki tane bilgisayar götürülmüş ve eşimin çantası, artı kapı ve pencereler komple açık halde öylece bırakıp gitmişler. Evden çıkarken zaten komple dikkat ederek bütün pencere ve kapıları kilitliyorum ve ondan sonra çıkıyorum işte. Şöyle açık. Kapı ve pencereler hepsi açık bırakılmış.